Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tane tane pirinç pilavı tarifi paylaşacağız. Öncelikle tavuğun göğsünü kesip ayırın. Ardından tavuğun her iki yüzüne karabiber ve tuz serpin. Daha sonra ocağa bir tencere alın. Ardından tencereye sıcak su ekleyin ve kaynamaya bırakın. Su kaynadıktan sonra suyla yıkadığınız iki su bardağı pirinci tencereye ekleyin. Ocağın altını yüksek ateşte ayarlayın. Ardından bir çorba kaşığı sıvı yağ, iki çorba kaşığı tuz, bir çay kaşığı da zerdeçal ekleyin ve karıştırın.
Yaklaşık on dakika pişirdikten sonra pirinçlerin suyunu süzün. Ardından tavuğu tencereye ekleyin. Daha sonra üç tane soğan doğrayın ve tencereye ekleyin. Ardından pirinçleri tencereye ekleyin. Daha sonra üç çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı da sıvı yağ ekleyin. Ardından üzerine bir kağıt havlu sererek kapağını kapatın ve orta ateşte yaklaşık bir buçuk saat pişirin. Tavuk kızardıktan sonra ocağın altını kapatın. Tane tane tavuklu pirinç pilavımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.